Bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni
Evet dostlarım, bugün Döner Efsanesi'ne başlıyoruz. Birinci gün böyle. Bu video sekiz dakikalık olacak diyecektim.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Değiliz.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler. Ne istersen.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado. La journée est
Alabileceğimiz bir şey var mı? Ona bakalım bir. Alacak hiçbir şey yok.
Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Hmm.
O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor.
Şu ne lan?
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Hmm. Şunlar.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Tamam, bugün onu alacağız. Şöyle bir iki yüz lira yapalım. seksen dört lira. Yani bize en az şöyle bir yüz yirmi lira kasmalıyız. Aha, Arap abim de hoş gelmiş.
Emrinizdeyim.
Kendisi de yüz elli yapalım.
Zevkle.
Hayır ya. yirmi lira eksik ya. İyi, bu videoluk bu kadar olsun.
انتهى اليوم.
Arkadaşlar gün, bugün bu kadar.
The day is over. El día ha terminado.
Yarın devam edeceğiz.
La journée est finie.
Dur lan. Arkadaşlar biraz para aldık bir yerden, şu yerden. Lan.
T. Train.
Water. Ticket.
Oh. Hı.
Ne bu?
Geliş gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim. Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli. Gelişmeniz gerekiyor.
Bunu alacağım şimdilik ya.
Patatesleri daha hızlı.
Eksi iki yüz yedik.
Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma menüye yeni bir öğe ekleyin, içi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Bir dahaki videoda şunu alacağım.
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardım.
Bir de şunu yedi yüz lira yapmamız lazım yani.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklık.
Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Ben de videoyu bitireyim şimdi. Bay bay. Yarın görüşürüz video için.